Ya şimdi seninle maçtan evvel de konuştuğum, Levent Bey'le de beraber konuşmamızda çekincelerimizden bahsetmiştik. Ama şunu, Mourinho'nun kadrosunu şöyle okumak lazım. Ya ben bugün belki bugüne kadar hiçbir şans vermediğim oyuncularıma bile güveniyorum. Onlara da şans veririm. Çünkü sizler hata yapıyorsunuz. Burada sizler de zaman gelecek, sizler de bench'te oturacaksınız. Bu şeyde minvalde böyle bir kadro çıktı. Şimdi Mert Hakan, hepimiz ne dedik bize? Ya Mert Hakan'la mesela Samet uzun zamandan beri ilk 11'de ilk defa yer aldı.
Bunu Samet için de Mourinho'ya teşekkür ederim. Milli takıma çağrılmış bir oyuncuydu.
Tabii.
Moral de buldu.
Aynen, moral de oldu.
Montella teşekkür etsin daha doğrusu.
Montella, bence de Montella teşekkür etsin. Şimdi bugün Fenerbahçe için hakikaten zor bir akşamdı. Sen bu kadar oynadığın maçlar var. Manchester United, arkasından Bodrum, arkasından işte Trabzon, son yani yavaş yavaş böyle ivmenin yukarı çıktı. Hatta biz hep ne dedik? Ekim-Kasım ayına kadar işte daha önce Mourinho geldiği zaman, sıkıntıda olduğu zaman Ekim-Kasım'a kadar bekleyelim. Fenerbahçe'nin çıkışı o zaman olacak ve o zaman da Fenerbahçe'nin daha iyi bir Fenerbahçe takımını sahada seyredeceksiniz diye hep konuşmalarımız olmuştu. Şimdi Fenerbahçe'nin bu akşamki maçına böyle bir bakmak lazım. Yani var mısın yok musun maçı bu. Ve bugün ortaya koyduğu zaman ben maçtan evvel de söylediğimizde sadece galibiyet de yetmez. Oyun da lazım ve skor da lazım. Bunların hepsi lazımdı. Ama şu cümlemi bitirmeden evvel özellikle seyirciye bir parantez açmak istiyorum. Bugün ben bugüne kadar hep seyirciyi çok eleştirmişim. Sosyal aktivitesini Fenerbahçe maçıyla tamamlayan bir Kadıköy seyircisi vardı hep bugüne kadar, hep öyle söylemiştim.
Ya yorulup geliyorlar maça diyordunuz.
Evet, yorulup geliyorlar. Ondan sonra da işte ellerinde telefonlarla, tabletlerle maça işte bir kısmına bakarak çekip gidiyorlar diye böyle bir eleştirisel görüş de getirmiştim. Ama bugün inanılmaz bir seyirci vardı. Çok bağıran, çok destekleyen, takımına motive eden bir seyirci vardı.
Çok iyiydi.
Fenerbahçe'nin geçen maçtaki AZ maçındaki almış olduğu hem skor, hem oyun, hem takımdaki oyuncuların bireysel performansı insanları çok üzmüştü. Ve herkesin de o maçtan sonra da içerideki Sivas maçına gelmesi de bu kadar kalabalık olması, bu da çok güzel bir duyguydu. Yani oradaki futbolcu da onu hissetti ve rakibe de hissettirdi Fenerbahçe taraftarı. Oyunun içine geldiğimiz zaman da hepimiz şunu dedik. Ya Mert Hakan nasıl olacak? Samet uzun zamandır sıkıntı var mı? Çağlar'la Samet hiç oynamamıştı. Çağlar'a da buradan bir kere de geçmiş olsun diyelim aynı zamanda.
Geçmiş olsun.
Oyunun içerisinde Fenerbahçe'nin saldırgan, skoru isteyen, oyun oynayan ve rakibin kalesinde çok fazla gözüken, işte 46 kere ceza sahasına girmiş, 3 küsürlere gelen bir gol beklentisi yaklaşımı var. Attığı şutlar hem istatistiki değerler olarak hem de rakip kale önünde daha fazla görünen. Bir kere Mert Hakan, Amrabat, ve Samet arkasından da Djiku ile beraber Fenerbahçe'yi ileri ittiren oyuncu grubu oldu. Özellikle bu 4 tane oyuncu merkezden Fenerbahçe'yi çok ittirmeye başladı. Şimdi ne oldu? Mesela Mert Müldür oynuyordu, bir sıkıntı vardı. Mert Müldür yani ne bunun ofansını yapabiliyordu ne defansını yapabiliyordu. Bir de form grafiği düşük olabilir bir futbolcunun. Bunları gayet doğaldır. Hepimiz bunları yaşadık. Yani her dakika çok top seviyede oynayamıyorsun. Düşüşler var. Önemli olan bu düşüşler de Fenerbahçe'deki katkı sağlarken o teknik adamın o görüşü hemen toparlayıp başka birini koyması lazım. Bugün mesela Kostić. Sağ tarafta Osayi, Osayi'nin atletizmi, o attığı deparlar, koşuları, sol tarafta Kostic'in oyun kurulumundaki yardımı, sol ayağı kullanması, Amrabat'la Mert Hakan'ın devam etmesi. Szymański'deki bu düşüş biraz sürüyor yalnız. Szymański'nin orada biraz daha etkili, biraz daha mesela geçen sene Tadic, Szymański, İrfan Can, Dzeko üçlüsü aşağı yukarı 70-80 gole katkı veriyordu. Verdi yani. Dolayısıyla bu katkılarını da sürdürmesi lazım. Szymański'nin gol bölgesindeki yerlerini arttırması lazım. Oyunun içine geldiğiniz zaman da bugün sadece 4 değil, belki 6-7 bile olabilirdi. İlk devre bile 4 tane olabilir, 4-0 olabilirdi. Sivasspor'da aslında iyi bir kadro, iyi bir takım. Sivasspor'un da geldiğinde Fenerbahçe ile oynamış olduğu maçlara işte Emre Belözoğlu zamanında içeride mağlup olması, geçen sene Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışındaki bir çelme takması. Hep bunlar akılda kalan sorulardı. Ama bugün Fenerbahçe bütün bu soruların hepsini sildi ve milli takım arasına ben de yarışın içerisinde varım. Çünkü 5 puanda kalmak önemli. Şimdi Fenerbahçe'nin bütün bundan sonra oynayacağı maçların hepsi Cüneyt final aşamasında. Eğer siz 5 puanın üstünde bir puan açarsanız 6-7, 2 maçlık, 3 maçlık böyle bir referans durumuna riske sokarsanız şampiyonluktan uzaklaşırsınız. Ama bugün hem oyun olarak hem puanı tablosundaki yerini muhafaza etmek açısından, moralli girmek açısından da Fenerbahçe için önemli bir geceydi. Milli takıma çok keyifli girdiğini düşünüyorum.